Artık eve gideyim. Şu fakir değil mi? Of, karnım ağrıyor. Hayır, kimse yok. Ne oluyor, olamaz. Oh be, dünya varmış. Ne yapıyorsun hayvan herif? Olamaz. Amcacım özür dilerim. Pislik herif, hiç utanmıyorsun değil mi? Ne yapalım dede, içimizde mi tutalım? Seni terbiyesiz seni, yazıklar olsun sana. Dedeciğim özür dilerim. Elini ver, kaldırayım seni. Kız, Deyyus, senin ben var ya. Git buradan git. Bana bak dede, bir daha bana vurursan senin kemiklerini kırarım ona göre. Hadi oradan terbiyesiz seni. Pü pü, gençlik bitmiş. İnşallah siz de yaşlanırsınız da görürsünüz gününüzü. Hadi be, bak işine. Yaşlanacakmışız. Şuna bak ya, sanki bir şey yaptık. Yanlışlıkla oldu yani. Terbiyesiz herif. İnşallah yaşlanırsınız da görürsünüz. İnşallah siz de yaşlanırsınız da görürsünüz gününüzü. Terbiyesizler, ne olacak?
Bir sabah kaldı.
Of, her yerim ağrıyor. Ne oldu böyle bana? Aa, belim tutulmuş galiba. Of, her yerim ağrıyor. Bir banyoya gideyim de elimi yüzümü yıkayayım. Belim çok kötü ağrıyor. Ne oldu bana ya? Aman, bu ne böyle? Ha, ne oluyor? Fakir. Hayır, bu ben değilim. Ne olmuş bana böyle?
Fakir aşkım. Ne oldu bize fakir? Şu yüzümüze baksana.
Olamaz, galiba adamın bedduası tuttu. Yaşlanmışız.
Of belim.
Ne yapacağız biz ya? Şu halimize baksana aşkım. Benim gibi yakışıklı bir adam ne hale geldi?
Barbie, aşkım ne oldu bize?
Ne dedin, duyamıyorum.
Ne oldu bize diyorum, ne oldu?
Kim ölmüş?
Ne oluyor burada ya? Anne baba, ne oldu size?
Hı, evladım Rüzgar.
Ne oldu size be?
Gel bakayım torunum, seni bir seveyim.
Ne torunu ya? Anne ne oluyor ya?
Ne oldu bize böyle ya? Gidip bir fakirlere soralım. Haydi gelin. Şimdi anlarız ne olduğunu. Gelin evladım, gelin.
Aşkım fakir kim, ne diyorsun?
Gel gel görürsün şimdi. Aç kapıyı fakir.
Geldim geldim. Of belim. Kim bu böyle? Ha? Sen kimsin be?
Beni fakir tanımadın mı?
Ne yapmadın mı?
Tanımadın mı diyorum.
Kimi tanımadın mı?
Beni diyorum, beni tanımadın mı?
Hadi lan oradan git işine.
Fakir benim oğlum, abin abin zengin.
Fakir aşkım al içeri, abin o senin.
İyi Tamam gel gel. Hadi geçin bakalım içeri geçin. Oturun şöyle şu tarafa. Hemşerim siz kime baktınız kime?
Oğlum ne oldu size bir günde? Hepiniz yaşlandınız. Ne oluyor ya burada? Arda nerede?
Neyse hoş geldiniz. Evladım senin adın ne?
Rüzgar.
Maşallah maşallah.
Ne oldu size?
Ne dedin?
Ne oldu size diyorum.
Sen kimsin? Evladım senin adın ne?
Rüzgar, Rüzgar.
Ha, Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Evladım.
Ne oldu?
Senin adın ne?
Lan Rüzgar diyorum, çıldırtma beni.
Yepyeni Ülker Çikolata Be Happy. Çilek tadında.
Maşallah maşallah.
Ee, daha da nasılsınız? Vallahi nasıl olalım ya? Geçinip gidiyoruz. Maşallah maşallah. Bu çocuklar ne çabuk büyümüş ya. Asıl siz çabuk büyüdünüz be. Daha dün otuz yaşındaydınız, şimdi olmuş yetmiş yaşında.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezan okunuyor.
He Arda sonunda geldin.
Rüzgar zengin amcam da yaşlanmış.
Evet, ne oldu bunlara?
Yaşlandılar işte oğlum, ne olacak? Babacığım. Ne oldu evladım? Ezan okunuyor baba, Allahu Ekber. Tamam evladım, ben bir camiye gideyim. Bir namaz kılıp geleyim. Çabuk çabuk yetişeyim camiye.
Ne oluyor ya? Fakir nereye gitti? Az önce buradaydı.
Çabuk çabuk. Ha, ben bu adamı bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum ya? Neyse çabuk çabuk geç kalacağız camiye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Sayın seyirciler merhaba. Aldığımız bilgilere göre Fakir Bey çok yaşlanmış. Bu durumda şehrin başkanlığını nasıl yapacak bilmiyoruz. Fakir artık yaşlandığı için şehri yönetemiyor. Ekonomi çok kötü durumda.
Evet doğru, çok yaşlandı. Yönetemiyor artık şehri.
Sayın seyirciler, market fiyatları almış başını gidiyor. Markette bir elma on elmas, bir ekmek on beş elmas, bir et elli elmas olmuş sayın seyirciler. Fakir artık çok yaşlandı, istifa etsin. Ha, ne oluyor burada evladım? Evet işte Fakir Bey, sizce ekonomi nasıl? Ekonomi gerçekten güzel evladım. Şehrimizin değerini bilelim evladım. Nankörlük etmeyin. Hey gidey, eskiden böyle miydi? Tüp kuyrukları vardı eskiden. Tabii siz bilmezsiniz. Siz daha gençsiniz. Fakir Bey, dediğiniz gibi eskiden tüp kuyruğu vardı. E şimdi de ekmek kuyruğu var. Ne değişti Fakir Bey? Her şey aynı.
Marketin önünde upuzun kuyruklar var fakir bey. Öncelikle sen bir cebindeki telefonu çıkart da onu görelim. Haydi bakalım. Al sana telefon, al al ye bunu ye. Ha beğendin mi tadını? Al al iyice tadına bak, al sana telefon. Ne yapıyorsun sen be? Gidiyorum ben. Anca gidersin işte öyle, al sana telefon. İstedim verdim. Bunlara kalsa dumanla haberleşeceğiz yani, olmaz böyle. Terbiyesiz herif. Oğlum fakir çok yaşlandı artık. Minecraft şehrine yeni bir başkan gerekiyor. Fakirin istifa etmesi lazım.
Baba sana bir şey soracağım.
Ne oldu bir tanecik oğlum, söyle bakayım.
Baba fakir ağabey yaşlandı ya, onun yerine sen başkan olsana.
Evet oğlum haklısın. Sonuçta bu şehrin en akıllı kişisi benim.
Evet baba aynen öyle. Senin beynin tam olarak yüz elli I Q.
Haklısın oğlum, çok haklısın.
Yürüyün arkadaşlar, gidiyoruz haydi. Markette her şey çok pahalı, yeter artık ya, bu ne böyle?
Fakir istifa, fakir istifa.
Fakir istifa! Fakir istifa!
Adı fakir ama kendisi zengin kardeşim, nasıl oluyor bu iş? Bu kadar insan burada açken kendisi Ferrari'ye biniyor. Evinin önünde Ferrari arabası var. Olmaz bu böyle.
Bizim don alacak paramız yok, kendisinin Ferrari'si var. Olmaz böyle.
Haydi yürüyün dostlarım. Fakir istifa!
Fakir istifa, fakir
Fakir istifa!
Şunlara bak ya, terbiyesizler.
istifa, fakir istifa, fakir istifa.
Ulan neyi beğenmediniz be? Yazıklar olsun size. Hemen eve gireyim de görmesinler çabuk.
Fakir istifa etsin ve bu şehre yeni bir başkan seçilsin istiyoruz değil mi arkadaşlar?
He vallahi oğlum aynen öyle. Traktörün parası olmuş on beş bin dolar.
Biz ekmeği dolarla mı alıyoruz kardeşim?
Elmas da alıyoruz oğlum. Yuu, yuu, don alacak paramız kalmadı don.
Hanım hanım bunlar toplandı da bir şeyler konuşuyorlar.
Ne istiyorlarmış, neyi beğenememişler?
Ne bileyim ya, fakir istifa falan diyorlar. Baba e, haksız da sayılmazlar yani. Pü pü, yazıklar olsun sana Arda.
Hanım hanım ne diyorlar bunlar anlamadım.
Atom bombası mı ne düşecekmiş öyle anladım.
Atom bombası mı?
Hı hı evet evet.
Bunlar Amerika'nın oyunu, inanmayın öyle şeylere.
Şehrimiz cennet cennet, kıymetini bilmek lazım.
Fakir kapıyı aç fakir. Selamun aleyküm.
Aa, Kerem komiser ve Aslı polis de yaşlanmış.
Fakir, bunlar toplanmış dışarıda, ne yapıyor bunlar?
Prostat mı ne yapıyorlarmış öyle duydum.
Vay terbiyesizler. Haydi yürüyün dostlarım, evinin önüne gidelim, protesto edelim onu, yürüyün dostlarım. Fakir istifa!
Fakir istifa, fakir istifa.
Fakir istifa! Yukarı çıkalım çabuk çabuk, gelin arkamdan. Protesto yapıyorlar fakir.
Fakir istifa, fakir.
İstifa etmeni istiyorlar.
Tito Trio Colors mu? Limon ve çilek aromalı çeşitleriyle orijinal olmanın tadı bambaşka oluyor.
Wake up to a sculpted, redefined look.
Fakir dışarı çık fakir. Gör bu kadar insanı fakir. Bizi görmemezlikten gelemezsin. Çık dışarı.
He valla oğlum, yaşlandın artık, istifa et.
Fakir istifa. Fakir istifa.
Hüsamettin evladım, bunlar çıldırmış. Çabuk çabuk bir şeyler yap.
Tamam tamam, evi koruma altına alıyorum. Şimdi bir kalkan yapıyorum. Evet işte kalkanımız oluşturuluyor. Bu kalkan sayesinde evin içine giremezler, merak etmeyin.
Baksanıza şunlara, evlerine kalkan yaptılar.
Çıkın dışarı terbiyesizler, çıkın dışarı.
Canım ailem, yürüyün çabuk, şehirde esrarengiz şeyler oluyor. Ne olup bittiğini çözmemiz lazım. Sesler şu taraftan geliyor. Yürüyün çabuk, gidiyoruz. Vay canına, fakirin evine baksanıza. Yeşil bir şey var.
Tepegöz, galiba bu bir kalkan. İçeri giremiyoruz, baksana.
Fakir istifa! Fakir istifa!
Merak etmeyin, bu etrafımızda görmüş olduğunuz kalkanlar bizi korur. İçeri giremezler.
Hepsi yeni başkan istiyor evlatlarım. Ne yapsak acaba?
Evet fakir. Ya istifa edeceksin ya da bunlar bu kalkanları kırıp içeri girecek. Haydi dostlarım, vurun şu kalkanlara, vurun. Kırmamız lazım. Fakir istifa edecek, o kadar vurun.
Ha? Ha? Al bunu da. Bunu da al. Saldırın dostlarım, kıracağız bu kalkanları, saldırın haydi.
Hep beraber vurursak belki kırılabilir. Taş atın kalkanlara, taş atın. Elinde sonunda kırılacak kalkanlar. Haydi dostlarım. Fakir istifa.
Evladım bunlar çıldırmış, baksana şunlara.
Bir şeyler yapmamız lazım artık.
Evet, yoksa hepsi birden saldırıyor, kalkanlar dayanamaz, kırılır.
Ne yapacağız biz, ne yapacağız, düşünelim.
Sayın seyirciler, Fakir Bey artık çok yaşlandı. Şehre yeni bir başkan istiyoruz. Bu böyle olmaz sayın seyirciler. Fakir Bey çok yaşlandı. He valla oğlum, fakir istifa etsin, yeni başkan seçilsin.
Fakir istifa!
Fakir istifa! Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz herkes şikayetçi. Tüm herkes fakir istifa diyor. Yeni bir başkan istiyoruz diyor.
Sevgili ailem, bu böyle olmayacak. En iyisi tekrardan başkan seçmek.
Evet fakir, doğru diyorsun. Tekrardan seçim yapalım en iyisi.
Evet doğru. Tekrardan seçim yapmamız lazım.
Tamam o zaman canım ailem. Ben yine aday olacağım.
Fakir istifa!
Tamam tamam, kabul ediyorum. Boşuna bağırmanıza gerek yok. Şehrimizde tekrar seçim olacak.
Evet sayın seyirciler, inanılır gibi değil. Şehrimizde tekrardan seçim olacak. Şimdi Fakir Bey açıkladı.
Tekrardan seçim yapalım. Madem ki öyle istiyorsunuz, öyle olsun.
He? Vay vay vay, başkanlık seçimi olacakmış. Hemen aday olmalıyım. Belki de ben başkan seçilirim. Evet, kesinlikle aday olacağım.
Seçimler iki gün içinde yapılacak, haberiniz olsun.
Güzel, insanları bana oy vermeleri için ikna etmem lazım. Haberlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Minecraft Parodileri şehrinde tekrardan başkan seçilecek. Şu anda gözüken iki tane aday var. Birisi Freddy, diğeri ise Fakir Bey. Bakalım Fakir tekrardan başkan seçilebilecek mi göreceğiz.
Evet sevgili ailem, lütfen tekrardan bana oy verin. Merak etme aşkım, sana vereceğiz tabii.
Evet Fakir, sana vereceğiz tabii. Kime vereceğiz başka?
Freddy'ye verecek halimiz yok ya.
Tekrar başkan seçilmem lazım. Lütfen herkes bana oy versin.
Sevgili insanlar, hayvanlar, tepegözler, inekler, eşekler, kediler. Lütfen seçimde bana oy verin. Eğer ki ben başkan olursam hepinize villa alacağım. Hepinize uçak alacağım, helikopter alacağım. Eşeğe saman alacağım, kediye kedi maması alacağım. Arabalara benzin alacağım. Ve tek gözlü tepegözlere göz alacağım. İki gözlü olacaklar.
Bravo be, helal olsun Freddy sana. Sen başkan olursun inşallah.
Lütfen hepiniz oylarınızı bana verin. Ben başkan seçilmek istiyorum.
Eyvah, bir şeyler yapmam lazım. Yoksa bu gidişle Freddy başkan olacak. Bir şeyler yapmalıyım.
Lütfen hepiniz oylarınızı bana verin.
Bravo Freddy, hepimiz sana vereceğiz oy.
Kedi mamasını çok severim. Kardeşim ben de samanı